Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videoda tekrar beraberiz. Yeni bir video demek yeni bir soru demek tabii ki. Bakalım bugünkü sorumuzu kim sormuş? Bugünkü sorumuzu Doktor Barış Armutçu sormuş. Demiş ki hocam saygılar. Öncelikle emeklerinize sağlık. Çok kaliteli içerikler paylaşıyorsunuz. Ben teşekkür ederim Barış. Keşke sizi daha önceleri keşfedebilseydik. Hocam öğretim üyesi iken yurt dışında post doktora yapma ve bir üniversitede misafir öğretim üyesi olma ile ilgili şartlar nelerdir? Hangi koşullar gerekiyor? Mevcut üniversitemizin katkısı ve aldığımız maaşın durumu, karşı üniversiteden ücret alma durumu gibi konuları sormuş ve bir de maksimum ne kadar süre kalabiliriz konusunda değinebilirseniz çok sevinirim demiş Barış. E tabi neden değinmeyelim? Gelin yurt dışında, aslında şöyle Türkiye'de bir öğretim üyesiyken ya da bir kadrodayken yurt dışında postdoktorayı yaparken dikkat edilmesi gerekenler diyelim ve videoya başlayalım. Barış selamlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yurt dışında, yani ilk önce Türkiye'de bir kadronuz var. Doktor öğretim üyesisiniz diyelim. Şimdi Türkiye'de kadronuz varsa öncelikle bir iki yoldan biliyorsunuz yurt dışına gidilebilir ki ben bunları anlattım. Yurt dışında hani mesela yirmi iki dokuz projeleri gibi, bakın linkini buraya koyuyorum. Lütfen onlara bakın. Şimdi bu proje kaynaklı olduğu için proje ne kadar uzunsa ya da proje paketlerinin iş paketleri vardı ya, hangilerini orada yapacaksınız, hepsini de yapabilirsiniz. Artık nasıl yazdığınız projeyi bilmiyorum. Yazdığınıza göre değişir o. O kadar süre yurt dışında kalabilirsiniz. Ve bu süre zarfında TÜBİTAK sizi maaş olarak destekler. Aynı zamanda Türkiye'deki maaşınız da yatar. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Dolayısıyla iki yerden de maaş alırsınız. Çünkü orası artık projeyle ilgili bir maaştır aslında. Hani dışarıya çıktığınız için. Ama anca yeter, onu da söyleyeyim yani. Oradaki maaş, hatta buradaki maaşınızın bir kısmını da belki de tamamını da yine oraya göndermeniz gerekecek ki özellikle ailecek gidenler için bu birazcık masraflı. Bekar gidenler için biraz daha az masraflı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bir şey yok post doktora yapmak için. Yani bir belirli bir kriteri yok. Post doktora Türkiye'de hala hazırda öğretim üyesi olarak çalışıyorsanız Yurt dışındaki bir hocayla anlaştığınız zaman ve hoca size tamam yanıma gelebilirsiniz dediği zaman postdoktor olarak yanına gidebilirsiniz hocanın. Şimdi burada orada maaş alabilir miyim alamaz mıyım? Türkiye'deki maaş ne olur? Bu birçok faktöre bağlı arkadaşlar. Birinci faktör sizin Türkiye'deki üniversitedeki yönetim. Rektörle aranız nasıl? Rektör yardımcılarıyla aranız nasıl? Dekan, işte anabilim dalı başkanıyla aranız nasıl? Bu çok önemli. Ha, rektör ve rektör yardımcılarıyla aranız iyiyse diğerleri çok da önemli değil de. Ama diğerleri mesela dekanla iyidir aranız, o rektörü ikna eder. Sonuçta rektörde bitiyor iş. Eğer bu çünkü senato toplanıyor. Senatoda üniversitenin senatosu sizin işte yurt dışında kalmasına devam edebilir veya devam etmez gibi kararlar oradan çıkıyor. Şimdi devam edebilir dediği zaman siz iki sene bile yurt dışında kalırsınız yani. Onda hiçbir sıkıntı yok. Tamamen üniversitenin yönetimine bağlı. Ama yönetim hiç izin de vermeyebilir. Dolayısıyla burada şu kadar sene kalabilirsiniz demek yanlış olur. Çünkü bu tamamen senin üniversite yönetimiyle ilişkine bağlı. İşte bu yüzden diyorum ya, üniversite yönetimleri tekrar ilişkiler gözden geçirilmeli yani. İlişkiyle olmamalı bu işler. Bir sistemi olmalı. Maalesef Türkiye'de bir sistem yok. Üniversite yönetimiyle aran iyiyse hemen yardımcı doçent olabiliyordun eskiden. Kadro hemen açabiliyordu. İyi değilsen açmıyordu yani, süründürüyordu seni. İyiysen yurt dışına gidersin, bir sene kalırsın, iki sene kalırsın, maaşın da yatar, oradan da maaş alırsın, hiçbir sıkıntı yok. İyi değilsen seni göndermez bile. Ya da bir ay gönderir, ondan sonra izin vermiyorum da diyebilir yani. Dolayısıyla sizin üniversitedeki yönetimle ilişkinizi bilmediğimden şu kadar süre, maksimum süre kalabilirsiniz konusuna cevap veremem. Bunu siz kendiniz artık yukarıyla konuşup öğreneceksiniz. Şimdi bir de ne demiştin sen? E, misafir öğretim üyesi olarak. Ha, şimdi postdoktor olarak gitmek ayrı şeydir. Misafir öğretim üyesi olarak gitmek ayrı şeydir. Misafir öğretim üyesi olarak gitmek sabbatical diyoruz buna. Sabbatical olarak gideceksen o da aslında gidiş, gidişat yolları aynıdır. Ayrıdır. Fakat sabbatical olarak gideceğin zaman ders verme imkanın da olabilir. Ücret konusunu konuşabilirsin. Sabbatical olarak nasıl gideceğine de bağlı. Şimdi sabbatical olarak bir projeye orada başvurabilirsin. Yani hocanın projesinin bir parçası olup o projenin bir parçasını yapabilirsin. O projeden maaş bağlar sana. Veya üniversiteye gideceksen belirli dersleri vermek için yine oradan sana ders ücretlerini verebilir. Bu da tamamen gideceğin yere göre değişir. Postdoktora için aynı şeydir aslında. Postdoktoraya eğer bir hocanın grantı yani projesi varsa ve seni o projenin bir parçasını yapman için seni davet ediyorsa sana para verecektir o projeden. Ve oradan para alırken aynı zamanda Türkiye'deki maaşın da yatar.
Ama eğer hoca diyebilir, yani bir postdoktora için gelebilirsin ama bende para yok, benim projem yok diyebilir. Ve sen de öyle gitmek istiyorsan bu sefer parasız gidiyorsun. Buradaki maaşını anca oraya götürmen lazım ama Türk parasını götürsen ne kadar orada, hele bu zamanda ne kadar sana yardımcı olur bilemem. Dolayısıyla bu durumlar böyle. Çok etkenli, çok etki eden faktörler var. Öyle bir standartı bulunmamakta. Ama şunu öğrenmiş olduk en azından, değil mi Barış? Gittiğimiz zaman hem maaşımız yatıyor hem de oradan para alma imkanımız var mı? Var. Bunu biliyoruz. Ha, bütün herkes alabilir mi? Hayır. İşte bu gittiğimiz yere bağlı, buradaki yönetime bağlı birçok etken var. Bu etkenleri siz değerlendireceksiniz. Olabildiğince en iyisini yapmaya çalışacaksınız ve yaptıktan sonra da oraya mümkün olduğu kadar oradan para alıyormuş gibi gitmeniz lazım. Oradan para alırsanız rahat edersiniz. Buradaki Türk parasını götürerek orada bir şeyler yapmak gerçekten zor Barış. Onun için ona dikkat edin. Buradaki yönetimle de aranızı iyi tutun derim. Evet, dolayısıyla postdoc olarak bu şekilde gidebilirsiniz. Başka sorun varsa lütfen yorumlara yaz ya da eksik bir şeyler anlattıysam yorumlarda tamamlıyorum biliyorsunuz. Elimden geldiği kadar ya da yeni bir video yapabilirim. Ve videoyu beğendiyseniz lütfen like butonuna da basmayı unutmayın. Kanala abone de olabilirsiniz. Ve yeni yorumlar, yeni soruları bekliyorum. Yeni yorum ve soru gelmesi için bu videoları paylaşmanız da gerekiyor arkadaşlar. Bakın ben mi paylaşayım demeyin. Bu videoyu izleyen buraya kadar izlediyseniz paylaşın, paylaşın ki arkadaşlarınızla yeni sorular gelsin, yeni videolar gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.